Meteoroloji kısa süreli ancak etkili sağanak konusunda uyarmıştı. Bu uyarının hemen ardından İzmir'in Karabağlar, Gaziemir ve Buca ilçelerinde kuvvetli yağış etkili oldu.
Yaklaşık bir saat süren sağanak yağışın ardından arka planda gördüğünüz dere yatağı taştı. Sokaklar göle döndü. Ardından da çevredeki iş yerlerini ve evleri su bastı.
Bazı araçlar suya kapıldı. Araçların motorları çamurla kaplandı.
Elektrikler gitti, dolaplar gitti, hepsi gitti dolap.
İş yerlerinde maddi hasarlar oluştu.
Her yıl böyle burası yani. Her yıl 5 milyar, 10 milyar hep zararımız var yani. Her sene. Ne diyeyim yani başka ben?
Abi dükkanımız çok kötü oldu. Yani bu 6 ay önce de yaşadık bunu. Yani dünyanın zararını verdik. Arabalarımız gitti. Yani bunun sonu nasıl olacak bilmiyorum yani.
Bolu, Çorum'un Sungurlu ilçesiyle Manisa'nın Turgutlu ilçesinde de durum aynıydı. Aniden bastıran yağmur caddeleri dereye çevirdi, ev ve iş yerlerini su bastı. Yozgat'ın Sorgun ilçesi, Amasya'nın Taşova ilçesi, Karabük'ün Eskipazar, Ordu'nun Aybastı ve Mesudiye ilçelerinde dolu etkili oldu. Yağış sebebiyle tarım alanları zarar gördü.
Nohutlar, mercimekler, mahsul tamamen gitti. Hiçbir şey kalmadı. Her taraf dolu doldu. Bir saate yakın yağınca hiçbir şey kalmadı. Allah çiftçimize yardım etsin.
Kayseri'de de aniden çıkan hortum kısa süreli paniğe yol açtı. Göletin üzerinde başlayan hortum Erciyes Dağı eteklerine kadar ulaştı. Yaklaşık 40 saniye süren hortum sırasında herhangi bir hasar meydana gelmedi.